Herkese merhaba arkadaşlar. Fed e, açıklamasını yaptı. Faizleri sabit tutacağını belirtti. Bunun akabinde zaten Bitcoin yukarı yönlü bir tırmanış e, sergilemeye başladı arkadaşlar. Öncelikle bir taktikten de size bahsedeceğim. Az önce birebir uyguladım, başarılı oldu. E, Fed ne dedi arkadaşlar? Fed faizleri e, sabit tutacağını söyledi. İki, e, enflasyonun e, seyrini hastalık belirleyecek dedi. E, Açıklama buydu. Ee, hani daha fazla detaya girmeye gerek yok. Yani keskin bir e, konuşma olmadı Powell cephesinden. Ve bu da zaten Bitcoin'e yaradı arkadaşlar. Yani e, piyasadaki korku biraz olsun geriledi artık e, diyebiliriz. E, Fed'den açıklama geldi arkadaşlar. Bu şekildeydi. Şimdi size bir taktikten bahsedeceğim. Bunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Neydi bu? Şimdi arkadaşlar ben bekledim. Ee, akşam az önce dokuza kadar ve dokuzda e, kamu dünya kamuoyuna da açıklama olacağı için elim şeydeydi. En çok yukarı yönlü çıkış hangisindeydi? Luna'daydı. Ona baktım. Fark ettim Luna'yı. E, otuz binlik otuz bin T L civarında bir para vardı. Onu Luna'da tuttum. Bu yatırım tavsiyesi değildir bu arada arkadaşlar. Kendi hayatımın içinden bir şeyden bahsediyorum. Öyle gidip de size şunu alın demiyorum. Zaten çektim geri. Nasıl çektim? Şöyle bir şey yaptım. Bir al sat denedim. E, Fed e, tam saat dokuz civarında zaten biraz da belliydi faizleri e, sabit tutacağı. E, Fed'in açıklamasına bir dakikalı aldım arkadaşlar. Fed açıklamasını sabiti deyince biraz <laughs> fırladı. Fırlayınca biraz vurdum. Oradan geri sattım arkadaşlar. Bu taktiği de söylemek istedim sizlere. Yatırım tavsiyesi değildir. Evet arkadaşlar. E, Fed açıklamasında bildiğiniz üzere Fed artık açıklamasını yaptı. Tehlike geçti mi? Bir nebze olsun piyasalar rahatladı arkadaşlar. Ee, önümüze bakacağız. Bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bir haber geldiğinde, kötü bir haber geldiğinde de direkt buradan paylaşıyorum. Kaçırmayın arkadaşlar. O yüzden bildirimleri açın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.